Çevre ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hamit Bakırcı, Jeoloji ve Maden Dairesi'nin tüm şube amirleri, bölge şefleri ve mühendisleriyle birlikte bir toplantı yaptı. Toplantının başında dairenin bölgelerdeki sıkıntıları ve önerilerini dinleyen Bakırcı, eksiklikleri hakkında bilgiler de aldı. iki bin on dört yılı içerisinde hedeflenen projelerin de tartışıldığı toplantıların yıl içerisinde sıklıkla tekrarlanacağı da belirtildi. Bakan Bakırcı toplantıyla ilgili yaptığı açıklamada dairenin şu sıralarda taş ocaklarının rehabilitesinde uygulanacak teknik yöntemler üzerinde çalıştığını, uzun yıllara yayılacak çalışmalarında nasıl bir modelleme gerçekleştirileceğine dair ortaya çıkacak projeleri yakında kamuoyuna paylaşacaklarını belirtti. Daire sorumlularından çalışmalarında titizlik ve özveri beklediğini söyleyen Bakan Bakırcı, Türkiye'den Su Temin Projesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ayağında uygulanacak çalışmalarda daireyi ilgilendiren başlıklarda ortaya konulacak plan ve programın da önemli olduğunu söyledi. Hamit Bakırcı, bakanlığa bağlı tüm dairelerde bu toplantıların yapılacağını da açıkladı.